Merhaba arkadaşlar. YouTube'un bu bölümünde de RSI nasıl kullanılır, nasıl yorumlanır, fiyata etkilerini nasıl şekillendiririz gibi konulardan bahsedeceğim. Yine temel seviyeden başlayacağım. Hiç bilmeyen insan bunu nasıl yorumlar şekilde anlatmaya başlayacağım. Öncelikle hali hazırdaki şu RSI'yi TradingView'e nasıl ekliyoruzu şöyle göstermem gerekiyor. Burada bunu tıkladıktan sonra şu FX logosuna tıkladıktan sonra gömülülere geliyorsunuz ve buraya RSI yazıyorsunuz. Göreceli güç endeksini tıklıyorsunuz. O kendini otomatik olarak buraya atıyor. Stabil değerler olarak direkt 14'tür. Bu ayarlara karışmanıza gerek yok. Zaten temel seviyede bunların ne olduğunu bilmenize de çok fazla gerek yok. O yüzden oralara bulaşmayacağım. Ben sadece temel seviye olan kısmı anlatacağım. Sonrasında isterseniz RSI'deki diğer kaynakları, formülü nedir ve benzeri durumlar nedir isterseniz araştırabilirsiniz. RSI'yi bu şekil ekledikten sonra öncelikle hali hazırdaki şu mor bant ve üstündeki altındaki bölümler nasıl tanımlanıyor onu anlatmakta fayda var. Eğer ki RSI şu mor çizgi yukarı doğru geliyorsa şu banda kadar, buranın tepesinde ürün ciddi bir alış gücüyle karşılaşıyor demektir. Yani çok yoğun bir alış baskısı, iştah kabarıklığı oluşursa alıcılarda RSI mor bandın üzerine doğru çıkmaya başlar. Burası aşırı derecede malın alındığına işaret eder. Aynı şekilde bu bandın mor bölgenin altına da gelirse aşırı derecede mal satılıyordur sonucuna ulaşırsınız. Yine 4 saatlik periyotta inceliyoruz bu arada. Öğrenmek için 1 dakikalık 5 dakikalık periyotları izleyebilirsiniz. Mal her yukarıdaki banda ki burası 70, burası 30'dur. Yani alt mor bandı dibi 30, üstü ise 70'tir. 70'in üzerine çıktığında maldan artık düşüş beklentisi içine girilir. Keza 30'un altına düştüğünde de malın artık oralardan tepki yiyip yukarı çıkması beklenilir. Gördüğünüz gibi zaten 4 saatlikte her dibe geldiğinde yukarıya doğru çıkmış. Lakin bu her zaman öyle olmaz. Çünkü Bitcoin şu aralar yükseliş trendinde olduğu için bakınız 70'in üzerindeki durumda ne kadar oyalanıyor. 90'lara kadar çıkabiliyor. RSI 0 ile 100 arasında değerler size gösterir. Dolayısıyla mal buralardaysa mesela RSI'da çok fazla alınmaz. Çünkü çok büyük bir alım iştahı vardır zaten. Her dibe geldiğinde de alım yapılmaz. Çünkü buradan aşağıda gevşeyebilir. Dolayısıyla bir fiil bir sinyal olarak kullanılmaz RSI ama ürettiği sinyallerden bahsedeceğim. Dediğim gibi mevcutta şuranın üzerinde Bir dalgalanma görüyorsak buradaki gibi mal çok fazla alınıyor, iştah, alıcıların iştahı çok büyük şeklinde yorumlanır. Bakalım mesela şu fiyat buradayken Bitcoin'de RSI buraya kadar yükseliyor. Sonra tekrardan gazı alınıyor. Sonra tekrar yukarı çıkıyor. Evet, fiyat yine yukarıda. Bu bantta geziyorsa malda büyük bir FOMO vardır denilebilir. Aylıkta buralara çıkıyorsa ciddi bir pump da yapıyor sonucuna ulaşılabilir. Keza aşağı düşüyorsa da ciddi bir dump yaşanıyor sonucuna ulaşılabilir. Dolayısıyla mal buradaysa alıcıların iştahı çok büyük. Mal 70'in üzerindeyse alıcıların iştahı çok büyük. 30'un altında geziyorsa satıcıların iştahı çok büyük olarak yorumlanır. Peki verdiği sinyaller nedir? Bana göre RSI indikatörünün verdiği en önemli sinyaller uyuşmazlık sinyalleridir. Önceden hazırladım video daha hızlı olsun diye. İlk etapta saatlikte size göstereceğim. Bu arada uyuşmazlıkları yakalamak için de şuradaki mum grafiklerinden çizgiyi seçerseniz daha iyi yakalarsınız. Çünkü mum grafiklerinde sizde fitili görme durumunuz vardır ama çizgide fitil olmaz. Mumun kapandığı yer görünür. Dolayısıyla RSI'ye yakın bir grafik elde edersiniz ve uyuşmazlıkları daha güzel yakalarsınız. Şimdi burada ilk olarak uyuşmazlığı gösterelim. Uyuşmazlıklar nerede aranır? Diplerde ve tepelerde aranır. Bu mor bantta uyuşmazlık aramazsınız. Eğer ki RSI gitgide düşen tepeler yapıyorsa, gördüğünüz gibi buradaki tepe daha yüksek, buradaki tepe daha düşük ve burada yükselen bir tepe var, pardon. Yükselen bir tepe yapmışsa burada ama tam aksine aynı hizada, mouse'u burada aynı çizgiye getirmenizde fayda var. Düşen bir tepe yapıyorsa fiyat, bu noktada artık buna negatif uyuşmazlık denir ve fiyatın yukarı çıkması beklenilir. Oradan bir tepki yemesi beklenilir. Keza burada da gördüğünüz gibi yukarı doğru bir çizgi, aşağı doğru gelen bir çizgi var. Kesiştiriyoruz tepelerini ve mal ondan sonrasında yukarı gitmeye başlamış. Mum grafiğine döndüğümüzde de bakıyoruz, evet, bir tepki yemiş. Bu her zaman böyle midir peki? Tabii ki değildir. Hangi koşullarda çalışmaz? Bu buraya gelir mesela. Sonra yine yukarı gidip tekrar gelir ve yatayda örnek verelim. Şöyle çizelim, bunu da büyütelim. Eğer ki buradaki dipten, şuradaki dipten daha büyük bir çizgi atarsa aşağı, siz artık buradaki uyuşmazın olmayacağını varsayarsınız. Dolayısıyla hali hazırda bir uyuşmazlıktan ötürü bir alım yapıyorsanız tam olarak stop etmeniz gereken yer sizin için burası olabilir. Lakin mal buraya gittikten sonra, RSI için konuşuyorum, buraya geldiğinde bile fiyat daha da aşağıda olabilir.
Yani RSI burada burada ama bir daha buraya geldiğinde fiyat da daha yukarıda olacak diye bir kural yoktur. Daha aşağıda olabilir ve uyuşmazlık daha büyük de olabilir. Dolayısıyla iyice uyuşmazlıkları gözlemleyip ona göre hareket etmenizde fayda var. Yani şöyle tanımlamak gerekirse şu an burası birinci dip diyelim. Bunu artık kaldıralım. Burası birinci dip, ikinci dip, diğer şu çizginin de buradan gelip döndüğünü düşünün. Bu durumda bizim buradaki çizgimizde de şöyle bir şey olacaktı. Uzayacaktı ve diğer dip burası olacaktı. RSI burada, 3 tane tepe var, gittikçe yükseliyor. 3 tane dip var, gittikçe düşüyor. Negatif uyuşmazlık, fiyatın yukarı gitmesi beklenilir. Bunun tam tersi pozitif uyuşmazlıktır. O da yukarıda aranır. Pardon, bu pozitif uyuşmazlık aşağıda aranır. Bir de bunun üstünde vardır. Yukarıdaki de negatif uyuşmazlıktır. Orada da yine tepelerde ararsınız. Bu arada şöyle bir dipnot vermekte fayda var. Bu bölgede uyuşmazlık aramıyoruz. Yani kalkıp şuradaki iki tepeyi, buradaki iki tepeyi ya da buradaki buradaki tepeyi birleştirmiyorsunuz. Mor bölgede uyuşmazlık aramıyoruz. En diplerde ya da en tepelerde arıyoruz. Yani 30'un altında ya da 70'in üzerinde arıyoruz uyuşmazlıkları. Bu birinci kuraldır. Onun dışında diyelim ki çizgilerini şunları kaldırayım tekrardan. Başka nerede aramıyoruz? Onun da cevabını vermekte fayda var. Diyelim ki şu ikisinin arasında bir tane daha var. Mor çizgi bir tane daha var. Eğer buradan çekeceğiniz çizgi onun içinden geçiyorsa o yine yanlış bir çizgidir. Aynı şekilde buradan çektiğimizde arada eğer bir tane mum olsaydı, fitil olsaydı yine geçersiz olurdu. Ya da bunu çizgi yapalım ve bir örnek verelim. Bakalım nereden çizebiliriz? Galiba burası doğru bir örnek. Evet. Mesela şunu da yine kabul etmezsiniz. Bu da yine yanlış bir çizimdir diyebilirim. Bunu buradan alıyorum, buraya getiriyorum. Evet, bir de bakıyorsunuz ki bunun içinden geçmişim. Hayır, değmemeli, boşlukta olmalı. Yani bunun birazcık daha kısa olması gerekirdi. Yine burada çalışmaz. Çünkü herhangi bir şeyin içinden geçmez. Geçmemeli olarak yorumlarsınız. Bunu burada arayabilirsiniz ama. Yani şöyle bir şey de arayabilirsiniz, evet. Ama burada arayamazsınız. Bu yanlış bir çizgidir. Çünkü ortada bunu kesiyor gibi. Gelelim pozitif uyuşmazlık örneğine. Mesela burası çok güzel bir örnek. Yine tepelerde arıyoruz. Bakıyorum, evet, RSI'da birinci tepem yukarıda, ikinci tepem aşağıda. Tam aynı noktada fiyatım burada düşük bir tepede, burada yüksek bir tepede. Gördüğünüz gibi yine bir ters orantı var. Burada da negatif uyuşmazlık var ve çalışmış bu negatif uyuşmazlık. Mal buradan aşağı doğru gelmeye başlamış. Uyuşmazlıklar güçlü sinyallerdir ama %100 değildir. Kripto para borsası ya da normal borsalardaki hiçbir şey %100 değildir. Bunu öncelikle aklınıza kazıyın. Daha çok izleyin ve RSI'da bile aslında balinaların ya da market maker'ların sizi nasıl Fake atacağını da gözlemleyin. 15 dakikalıkta, 5 dakikalıkta bunları dediğim gibi yakalayabilirsiniz. Her zaman çalışmak zorunda değildir ama işlemleri muhakkak 4 saatlikte, günlükte vesaire yapmanızı yine tavsiye ediyorum. Evet, özellikle 4 saatlikte şurada bir tane örneğim vardı. 4 saatlikte olan uyuşmazlıklar trend döndürecek güce sahiptir. Mesela Bitcoin'in 17.000 dolar bandında olduğu şu dönemde buradan bu dibe çekiyorum ve aynı dipte RSI'mın buradan buraya geldiğini görüyorum. Doğru mu? Şuradan gelen bir düşüş trendi var. Yaklaşık olarak 1 Aralık, 9 Aralık, neredeyse 10 gün, 11 günlük bir düşüş trendi var Bitcoin'de ve buradaki dip daha düşük bir dip, RSI büyük bir dip, daha küçük bir dip yapıyor ve fiyat buradan dönüyor. Çünkü 4 saatlik günlük periyotlarda, bunu 4 saat olarak çevireyim, pardon. Şöyle demek daha doğru olur. Hatta büyütelim. Görebiliyorsunuz değil mi gençler? Yukarı geliyorum buraya ve aşağı. Az önce 1 saatlik periyottaymışım. Bu direkt trendi döndürecek bir güce sahiptir. Keza zaten trendi de döndürüyor. Ama şu mor çizgi, ikinci çizgi şuraya kadar gevşeseydi buradaki sinyal artık geçersiz olurdu, patlamış olurdu. İlk tepenin daha altına kadar gevşeyemez RSI. Gevşerse o uyuşmazlık artık yoktur sonucuna ulaşırsınız bu sebepten ötürü. Buradaki yine pozitif bir uyuşmazlık ve fiyatı yukarı doğru hareket ettirmiş. Burada da az önce 1 saatlikte o sinyali verdik değil mi? Nerede bulamadım şu an. Şurası, evet. Burada ise negatif uyuşmazlık var. Bu da fiyatı aşağı doğru getirmiş. Dediğim gibi bunları siz 5 dakikalık, 15 dakikalık, 1 dakikalıkta inceleyip bakabilirsiniz. Fiyatın RSI ile beraber mumların nasıl hareket ettiğini öğrenmek için bol bol izleyebilirsiniz. Bunun dışında fiyatlarda çizdiğimiz trendler gibi RSI'da da mevcut trendler var ve bazen onlar kırıldığında da mal aşağı doğru gitmeye meyilli olur. Bunun için de yine 4 saatliğe gelelim ve bir tane örnek bulalım. Bütün çizgileri kaldıralım ve tekrardan mum grafiğimize gelelim. Mesela burada galiba kabataslak bir tane bulabiliriz diyebiliriz. Evet, şu. Güzel bir örnek oldu. Şimdi buradan ben çiziyorum. Destek çizgisini artık çekmeyi öğrendiğinizi varsayıyorum. Çünkü o videoyu anlattım. Ben buradan bir destek çiziyorum. RSI tam buradan dönüyor. Çünkü şu iki tepeden çekmişim. Buraya geliyor, tekrar yukarı gidiyor. Altına kırıyor. Altına kırıyor ve gidip retest ediyor.
Ve tekrar geliyor yani. Tam da destek dirençteki gibi gördüğünüz gibi. Bu fiyatta tam ne yapıyor bu burada? Buraya kadar geliyor ve evet ben RSI'yi burada kırdım diyor. Bu mumu atıyor, sonra aşağı salmaya devam ediyor gibi. Dolayısıyla destek direnç çizgilerinin tamamını RSI içinde çizebilirsiniz. Ama yine onlar %100 değildir. Unutmayın. Lakin trendi yorumlayabilmek için bunu da kullanabilirsiniz. Bir de 50 bandını baz alabiliriz RSI'da. Bunu da böyle bir düz çizgiyle tanımlayacağım. Buraya direkt bir bıdı atalım ve beyaz yapalım. Sonra bunu da tam 50'ye getirelim. Referans noktası olarak 70 ile 50'yi baz alır RSI. Şu üst band 70'tir, alt band 30'dur. Tam ortası da 50'dir. Ve RSI bir de şöyle bir veri verir size. Baktığınız periyotta yine 4 saatlikte 50'nin üzerinde takılıyorsa RSI, malın yükseliş trendinde olduğu varsayılır. 50'nin altında takılıyorsa malın düşüş trendinde olduğu varsayılır. Yine bunlar kesin değildir. Mesela bazen karşınıza şöyle bir şey çıkar buradaki gibi. Bakınız, güzel bir fake olmuş bu. Yukarı çıkıyor, 50'nin üzerinde 2-3 tane kapanışlık gerçekleşip tekrar dibine kırıyor. Keza burada da yine geliyor ve hemen yine dibe kırıyor. Yani üzerine çıktığı gibi aa biz yükseleceğiz hemen alayım gibi bir sinyal üretmezsiniz hiçbir şekilde. Aynı zamanda dibinde de bunu yapmazsınız. Lakin çoğunlukla insanlar bu 4 saatlikte günlükte mal dibe geldiğinde size minik minik alım fırsatları verebilir ama stop loss kullanarak. Burada Bitcoin'de size bir örnek vermek istiyorum şimdi. 50 ortalamayı baz aldık ve dedik ki üstü yükseliş trendi, dibi düşüş trendi. Aylıkta Bitcoin'e baktığınız zaman ne görüyorsunuz? Aslında aylık periyotta Bitcoin babamız uzun bir süredir düşüş trendine hiç gitmemiş. Bu arada bu piç oldu. Aa, piç dedim. Fiyat çok yukarılarda şu an. <laughs> Neyse kalsın orada. Göstermek istediğim şey, fiyat çok yukarıda değil. RSI bandı açık. Benim her canlı yayında bir kere kafam karışacak. O fix. O kadar hızlı anlatıyorum ki mübarek. Fiyat burada şu an. Tabii ben RSI'yi inceliyorum. Ben de diyorum ki fiyat nerede? Biz BTC 110 dolarlardaysa. <laughs> Aylık periyotta RSI 50'nin altına neredeyse hiç düşmemiş çok uzun bir süredir. Bu bile aslında size Bitcoin'in gücü hakkında bir fikir veriyor. Lakin aylıkta RSI şu an ciddi bir FOMO içerisinde. Bunun tekrardan gazının alınıp aşağıya doğru gelmesi beklenilir. Bu arada fiyat RSI'nin aşağı gelmesi için fiyatın her zaman aşağı gelme zorunluluğu da yoktur. Bunu da şöyle örneklendirelim. Yine mesela günlüğe bakalım. Evet, bu güzel bir örnek. Mesela şu an RSI burada aşağılara doğru yavaş yavaş geliyor değil mi?
Ama gördüğünüz gibi fiyat buralara kadar düşmüyor. Yani yaklaşık 20 binden 40 bin dolara kadar çıkıyor fiyat. Ama RSI şu düşüşü yaptıktan sonra yatay seyrediyor ama RSI'nin gazı alınmış oluyor. Yani fiyat illa da düşerken RSI aşağı doğru düşmez. Yataya bağladığı zamanlarda da yavaş yavaş bu RSI'nin gazı alınır. Piyasada özellikle indikatörler çok şişti, gazının alınması lazım gibi tabirler duyuyorsanız tam olarak aslında bundan bahsediliyor. RSI çok şişmiştir. Artık 70'in üzerinde ya da 30'un altındadır ve yataya bağlamalı, volatiliteyi birazcık düşürmeli ve ona göre hareket etmelidir. Beklentisi oluşur piyasada. Başka anlatmam gereken bir detay var mı diye notlarıma bakıyorum. Kaba taslak yok. Neden 14 periyot? Neye göre bunlar şekilleniyor? Bu ortalamayı neden veriyor gibi sorular dediğim gibi tamamen teknik, olayın matematiksel kısmıdır. İsterseniz onları başka kaynaklardan araştırabilirsiniz. Ben onları şu an başlangıç seviyesi için gerekli bulmuyorum. Çünkü ben ilk öğrenmeye başladığımda bu noktada kafam karışıyordu. Ne gerek var, ben bunları biliyorum. Eğer üzerine Pine editörde bir script yazmayacaksam ya da bir bot geliştirmiyorsam onun o matematiksel kısmına çok da fazla ihtiyacım yok. RSI indikatörü kaba taslak bu kadar. Sorularınız varsa yorumlarınızı yazabilirsiniz. Lakin bir dipnot daha vermek lazım. Özellikle al sat yapıyorsanız kripto para borsalarında referansımla üye olabilirsiniz. Videonun altına linkleri koyuyorum ya da Twitch'teki canlı yayınıma yine linki videonun altına koyuyorum. Gelip bütün sorularınızı sorabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Başka bir eğitim videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.